Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kablo nasıl bulunur bundan bahsedeceğim. Ben bunu telefon kablosu üzerinden anlatacağım fakat tüm kablolarda uygulayabilirsiniz. Genellikle internet kablosu veya telefon kablosu üzerinden biz kablo bulma işlemi yapıyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi her birinde 10 tane, toplamda 1, 2, 3, 4, 5. Toplamda 50 tane kablo burada sonlandırılmış telefon kablosu. Bunlara da reglet denir. Şimdi bu regletlerde bakın üst kısımda gelmiş, üst kısımlar sonlandırılmış. Alt kısımlar boş. Yani biz alta çekerek bulacağız. Şu gelen kablomuz 50 telli bir kablo. Her biri bakın üzerinde sonlanmış şöyle. Kaçar kaçar Hakan. Onar onar. Alt kısımları boş. Bunun karşılığı da alta geliyor. Bunlar aslında birleşik. Hani şu ikinin karşılığı üstte. Görmüş olduğunuz gibi 0 1 diye gider. Yani iki tane tel var. Bir tanesinin üstünde numara yazmaz, bir tanesi boştur. Artısı eksisi de yoktur. Şimdi nasıl kablo bulacağımıza geçelim. Anlatmaya başlayayım. Şöyle bir anteni şeyimiz var, cihazımız. Buna lo lo deniyor. Bundan sinyal vereceğiz. Bu ise izleyici cihazdır. Bu da karşı tarafta bulacak. Bu cihazı burada bırakacağız. Birazdan güç verip. Ama hangi kablonun karşıda nereye denk geldiğini nasıl bulacağız ona başlayalım şimdi. Şimdi ben şöyle bir kablo hazırladım ki bu kabloyla şunlara aracılığıyla sinyal verebileyim. Çünkü bunu ya dişi bir şey olacak, bunu sokabileceğim. Ya da burada bizim neyimiz var? Bunlara prop denir. Propları bağlamamız lazım. Değil mi Kemal? Buna prop deniyor.
Evet.
Kemal de bu arada elektrikçi. Şimdi geleceğim. Şu kısımları soydum. Bu kısımda proplardan karşı kısmını neye bağlayacaksam turuncu beyazı tercih edeceğim. Ya da burada ne olsun? Dış ortamda olduğumuz için şurada yeşille yeşil beyazı tercih edeyim, tamam mı? Bunları şöyle katlıyorum. Şurada da yine yeşille yeşil beyazı gerçi kesmişiz burada. O yüzden bunu kullanmayayım. En iyisi biz turuncuyla turuncu beyazdan devam edelim. Az önceki renklerde kısa olduğu için kullanamayacağım orada. Turuncuyla turuncu beyazı böyle birbirlerine sardım. Bu kısımda da yine turuncu beyazla turuncuyu bulayım. Bunlar da biraz kısa ama umarım işimizi görür. Geliyorum bunu. Reglede çekeceğim. Bu videoda aynı zamanda reglede nasıl kablo çekilir onu öğrenmiş olacağız. Üst kısım dediğim gibi gelen kablo, alt kısım içe diğer için kullanılıyor. Şu birinci boşluk ve ikinci boşluk kullanılıyor bizde. Biz ne yapacağız? Şu ikisini kullanacağız. Geliyorum bunu buraya. Şu kesici kısım üste gelecek. Basıcı kısım ise alta. Şu makas kısmı var ya, üste geliyor. Çünkü üstteki fazlalığı kesecek. Buraya geliyorum. Bastırıyorum, kesiyor. Bunu da geliyorum. Bastırıyorum, kesiyor. Şöyle makasımızı gösterelim. Buna telefon çakma pensesi denir. Görmüş olduğunuz üzere. Şu kısım alta geliyor. Bu kısım kablonun fazlasını kestiği için böyle bastık. Regle çekmeyi farklı bir videoda gösteririm. Bunu bu şekilde ara kabloyu bağladık. Görüyorsunuz değil mi? Bunu geçici olarak bağladım. Çünkü karşı taraftan sinyali bulmak amaçlı. Şimdi geliyorum burada da bunu kırmızıyı fark etmez. İkisini birlikte de bağlayabiliriz değil mi?
Aynen, sıkıntı olmuyor.
Siz hangisini bağlıyorsunuz Hakan?
Biz ayırıyoruz iki renk iki renk.
O zaman biz de şöyle ikisini farklı, farklı verelim diyorsun, değil mi?
Tabii daha iyi olur.
İki rengimiz vardı zaten. Şöyle ikiye bölelim. Her türlü sinyali gönderecektir karşıya ama bunun da kullanımını farklı türden yapabilirsiniz. Önemli olan karşıya sinyalin gitmesi.
Bunu seçtik. Bağladık buraya. Bunu da geldik buraya bağladık. Şöyle saralım. Şimdi buradan da 1'e alıyorum bunu. Karşıya sinyal göndermeye başladı mı Hakan?
Yeşil yanması gerekiyor ama.
Niye yeşil yanmadı? İkisini bağladık. Şimdi testini yapalım. Çalışıyor mu çalışmıyor mu diye. Bakın bili biliyi burada açtığım zaman ses çıkmıyor şöyle. Kabloya yakınlaştıkça sesi çıkıyor. Tele dokunduğu zaman buluyor. Gördüğünüz gibi. Kablomuzu bulduk. Şimdi gideceğiz. Bunu buraya koyuyoruz. Bu şekilde. Karşı taraftan eşini bulacağız bunun. Şimdi bu merdivenin altına tonla kablo geliyor. Bakın bir tanesi bu. Bir tanesi bu. Şurada aşağıda geçen tonla kablo var. Biz bunların içinden nasıl bulacağız? Geliyoruz. Az önce karşıdan bağlamıştık ya. Şöyle bir cihazım var. Buna ne deniyordu? Bili bilinin diğer bulucu cihazı. Bakın buraya tuttuğum zaman hiçbir şey yok. Bakın buralara tutuyorum, bir şey yok. Ama şu kabloların içinde bir yerde. Sonra gidiyorum regletlere. Bakın şöyle sırasıyla tutmaya başlıyorum. Bak şu an bulamadı. Sivri yerini sürüyorum. Alta geldiğim zaman bakın buldu. Şu iki kablo. Gördün mü nasıl ötüyor? Benim neymiş? Şu 1 ile 2'de sonlanmış bu da. Sonlanmayabilirdi. Burada olabilirdi. Bakın burada da olabilir. Bu kabloların arasında da olabilir. Şimdi bağlandığımız zaman bakın burada buldu. Gördünüz mü? Ya buradan sinyali verip karşı tarafta arayacaksınız. Bakın şu an buldu. Nasıl kuvvetli ötüyor. Normalde böyle kuvvetli ötmez değil mi Hakan?
Evet.
Çünkü bakın mesela burada niye ötmüyor? Çünkü burada yok.
Şu takılıyı karşı taraf.
Geliyoruz burada. Bak. Adam direkt burada sonlandırmış bunu. Gelip buradan iki tane kablo alıp götürebiliriz. Yani biz buraya telefon bağlasak karşı tarafta konuşturabiliriz. Bunu iki tane karşılıklı telefon koyup da test edebilirsiniz. Bu kadar. Yani gelen gördüğünüz gibi tonla kablo var. Şu arasında yalıtım olmadığı için belki bulamayabilir. Bakın bunların arasında normalde. Soyulduğu için buradan tam buluyor. Tam bu iki numarada sonlanmış. Hepsine sokun, öyle ses çıkamaz. Görüyor musunuz? Kablo bulma böyledir. Karşıdan gelen kabloyu 5 dakikada bulduk yani bu şekilde. Hatta uzattığım halde. Normalde siz bunu 1 dakikada bulabilirsiniz. Elinizde yeter ki bili bili cihazınız olsun. Soktuğunuz zaman ses artar. Doğru. Yani böyle sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Yaptığım işlem şu. Bunu aynı şekilde internet kablosunda da yapabilirsiniz. Karşı tarafı soydum. Karşı taraftan sinyali verdim. Elimdeki şu cihaz ile sinyali takip ettim. Bu telefonlar için çok faydalı. Görmüş olduğunuz gibi vallahi. Kendinize bakın, sağlıcakla kalın.